Bana haber diye verdim ben. Nedir ne değildir onu anlatıyordunuz. Yani bu çalışmaların değerlendirilmesini yapar. Sorun yok. Şimdi.
Koronavirüs enfeksiyonu vakaları dünya üzerinde görülmeye başladıkça ve sıklık arttıkça ülkemizde henüz görülmese de bizim alanımızda gebeler açısından ciddi bir korku yaratmaya başladı. Vaka sayısı, dünyada görülen vaka sayısı arttıkça da gebelerde ne gibi etkiler ortaya çıkardığı yavaş yavaş belli olmaya başladı. Güncel gelişmeler, özellikle İngiliz Kraliyet Obstetrik Derneği'nin, Kadın Doğum Derneği'nin yayınladığı güncel gelişmeler ışığında koronavirüs enfeksiyonunun anneden bebeğe geçmediği net bir şekilde tespit edildi. Dünya üzerinde koronavirüs enfeksiyonunun en çok, en çok görüldüğü ülke Çin Halk Cumhuriyeti. Çin Halk Cumhuriyeti'nde yaklaşık doksan bine yakın vaka tespit edildi ve bunlar arasında gebe olanlar da var. Bu gebe kadınların yapılan incelemelerinde anne kanında, anneden bebeğe geçen göbek kordonu içerisindeki kanda, bebeğin içinde bulunduğu sıvıda ve anne sütünde D N A bu koronavirüse ait herhangi bir ize rastlanmadı.
Mutlaka e, yayılma haberleriyle beraber e, hamile olarak, bir anne adayı olarak benim de endişelerim oldu. Acaba e, ona bulaşır mı, ona geçer mi e, ya da nasıl önlemler alabilirim onun için? Bununla ilgili bazı düşüncelerim ve endişelerim var mutlaka. Aslında e, toplu alanlarda kalmaktan korktum. Yani market alışverişine gitmeniz gerekebiliyor ya da hastanelere gelmeniz, geçmeniz gerekebiliyor. E, toplu alanlar biraz daha korkutucu oldu tabii ki bir anne adayı olarak. Onun dışında tabii ki kendimce önlemler almaya çalıştım. Biraz da okuyarak bültenleri, işte el yıkama gibi, biraz daha maske kullanmak gibi. Ama endişeler hala devam ediyor tabii ki.